Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere burun ameliyatından sonra yağlanmalar ve sivilcelenmelerle ilgili birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Özellikle burun ameliyatından sonra ciddi bir yağlanma gerçekleşiyor burunda ve ciddi bir sivilce artışı oluyor. Biliyorsunuz ki önceki videomda da hani görmüşsünüzdür mutlaka. Burun ameliyatı sürecimi anlatmıştım ve ciddi bir hani izlenme olduğunu fark ettim. Çünkü bu videoyu çekmek zorundaydım. Gerçekten herkesin merak ettiği bir konu ve cildimiz bizim için gerçekten önemli yani. Bu yüzden de bu videoyu sizin için çekmek istedim. Öncelikle tabii ki bantlar çıkmadan önce aşırı derecede bir, tabii 2 ay oldu bu arada burnum. Halen aşırı şiş. 6 aydan sonra yavaş yavaş inmeye başlıyor şişler. Burun tam oturmaya başlıyor. Tabii şimdi eskisi gibi değil, artık inmeye başlıyor ama tabii 6 ay sonra burun kendi gerçek burnuna dönecek. Şimdi mesela biz burun ameliyatı oluyoruz ya, burnumuzun üzerindeki o bantlar var ya, mesela o bantlar çıkana kadar bizim yüzümüz feci bir şekilde yağlanıyor. Ve bunun için de tabii ki bir şey yapamıyoruz o an, yani insan kendini doğru düzgün göremiyor. Ondan sonra bant çıkıyor ya, çıktıktan sonra özellikle şu yan kısımlarda yağlanma çok feci bir şekilde gerçekleşiyor. Bu hatta bant çıkmadan önce bile gözler feci şekilde sızlıyor. Ben özellikle telefona bakamıyordum bu bant olduğu zaman. O bant ciddi bir yağlanmadan dolayı göz tahriş ediyormuş. Bu yüzden bir iki, 3-4 gün hatta bakamadım telefona. O derece bir gözüm sızlıyor. Yani bildiğiniz feci bir şekilde sulanıyordu gözüm. Ağlıyormuşum gibi oluyordu yani. O yüzden tabii bu bant çıkana kadardı bu süre. Bant çıktıktan sonra hatta yine aynı şekilde olacak diye çok korktum ama çok şükür öyle bir sorunum olmadı. Bant çıktı. Sonrasında doktora sordum hani ne yapmam gerekiyor, yüzümü nasıl yıkamam gerekiyor, çünkü gerçekten bilmiyorum. <laughs> Yüzüme elimi sürüp masaj yapmayı bile korkuyorum. O derece nasıl yüzümü yıkayacağım, nasıl yüzümü bir şey uygulayacağım, onu düşünüyorum. Ama tabii bunun için de artık insan yaptıkça alışıyor. Doktor dedi ki bana hani bildiğimiz o temizleme jelleri oluyor ya, onları kullan dedi. Köpüklü sulardan kullan dedi. Bu şekilde yüzünü ova ova dedi. Yavaş hareketlerle yapabilirsin dedi. Hiçbir sıkıntı olmaz. O yüzden ben de kendime tabii bu bitti artık. Ben bunu çürüttüm maalesef. <laughs> Bu temizleme jelini aldım. Makyaj temizleme suyunu aldım. Bir de peeling aldım. Peeling yapmak için. Çünkü peelingler daha böyle katı oldukları için daha rahat emiştiriyorduk. Şu şekilde yavaş yavaş şuralara doğru, özellikle bu kesimimiz yağlandığı için şuralara doğru hafif hafif masaj yapa yapa yedirdim. Tabii hani peeling olduğu için su gerekmiyordu. O yüzden süre süre yavaş yavaş emiştirdim. O burnuma şey oldu. Hatta şuralarına da, yani şu yanaklarıma doğru getirdim. Onun dışında çünkü alnımızda falan bir şey olmuyor. Hani rahat yıkayabiliyoruz. O yüzden sadece şu çevreyi güzel bir şekilde peeling uyguladım. Özellikle serumlar aldım.
Ve halen kullanıyorum. Kakao yağı aldım ve bir de Hindistan cevizi yağı aldım. Bu iki yağ kullanıyorum ve gerçekten cildime iyi geliyor. Sivilcelenmelerimi de azaltıyor. O zaman feci bir sivilcelenme vardı ama bunları kullandıktan sonra artık yavaş yavaş dinmeye başladı. Ve nemlendirici krem uyguluyorum. Fark etmiyor yani hangi ne tür olabilir bilmiyorum ama şimdi bir de bizim merhemlerimiz var. Doktorlar mutlaka merhem veriyor dikişler için. O yüzden ben şu çevreme de yine sürüyordum ve şu çevreme de sürüyordum. Yani bu da bir nevi krem gibi yani. O yüzden bunu da kullanıyordum. Ve mutlaka güneş kremimi hiç eksik etmedim. Çok kullandım güneş kremi ve bu yüzden de belki sivilcelerim yavaş yavaş dinmeye başladı. Burnumun çevresine fazla bir şekilde bir şey uygulayamadım. Çünkü görüyorsunuz ki şu kısma fazla bir şekilde bir şey uygulayamıyoruz. O yüzden sadece dediğim gibi şu kesimlere bir şeyler uygulayabildim. Onun dışında fazla uç kısmına bir şey yapamadım. Çünkü uç kısmına normal dokununca bile hissedemiyorsun. O derece bir ağrı oluyor. O yüzden oraya fazla bir şey uygulamadım. Sadece çevresi yağlandığı için oralara uyguladım bu aldıklarımı. Yüzümün çevresine de aldığım Sheida'nın güneş kremini kullanıyorum. Sürekli kullanıyorum. Sabah akşam kullanıyorum. Yani evde olsam bile kullanıyordum. Halen daha kullanıyorum gerçi. Dışarı çıkınca da kullanıyorum. Gerçekten sivilceleri yok edebiliyor ve cilde iyi geliyor. Bu yüzden çok memnunum yani Sheida'dan. Bunları kullanıyordum. Ve bu şekilde de sivilcelerimi azalttım. Gelelim diğerine, yatış pozisyonuna. Çoğu kişi yan yatabilir miyim şöyle böyle diye sorular soruyor. Yan yatabilirsiniz tabii ki. Ben de bundan çok korkuyordum. Özellikle ilk zamanlar çok sıkıntı yaşıyoruz. Hani sırt üstü yatmak o kadar zor geliyor ki insana. Yani yan dönebilir miyim acaba? Yan dönsem burnum düşer mi? Onun korkusu vardı. Bende de vardı. Ama merak etmeyin yani sırt üstü yatabilirsiniz. Aynen bir an yüzüstü dedim zannettim. Yüzüstü hariç sırt üstü ve yana doğru yatabilirsiniz. Ama tabii ki burnunuz fazla yastığa gelmesin. Ben özellikle şöyle yanağımı koyaraktan burnun değmeden yastığa bu şekilde yatıyordum ilk bir ay. Sonrasında yavaş yavaş insan alışıyor zaten. Önlemini almış gibi yatıyorsun zaten. Hani bilinçli bir şekilde yatıyorsun. O yüzden hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bu yüzden de yani rahatlıkla yatabilirsiniz yani yana doğru. Ve bu arada yine bir şeyi de belirtmek istiyorum ki makyaj yapma konusu. Bu da çok sorulan bir soru. Makyaja özellikle zaten çevresinde hiçbir sıkıntım olmadı ama tabii ki şu fırçaları kullandım. Atıyorum elime güneş kremini aldığımda şöyle şuraya sürüp şöyle yavaş yavaş şu şekilde göstereyim uygulamalı olarak. Bu şekilde böyle böyle uyguladım. Zaten bir şey söyleyeyim mi? Zaten buraya ilk zamanlar, ilk bir ay özellikle Bir şey uygulamayın derim makyaj olarak. Hani fondöten olur ya da işte dediğim gibi güneş kremi olur. İlk bir ay ben kullanamadım çünkü zaten hiçbir etkisi olmuyor. Şu şekil sürüyorsunuz. Tamam sürüyorsunuz, hani iyi bir şey ama çok pötür pötür kalıyor yani. Sanki üzerine bir şey bırakmışsınız gibi duruyor. Kötü duruyor yani. O yüzden bence kullanmayın. Tavsiye etmiyorum. Onun dışında bir ay sonra yavaş yavaş dediğim gibi şu şekilde yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Yine yorumlara lütfen bırakın merak ettiğiniz soruları. Eksik bir şey anlattıysam mutlaka yoruma yazın ki ben yine size yardımcı olayım. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.